Evet, www dizinini tıkladığımız zaman yine aynı şekilde public HTML ile aynı yere ulaşıyoruz. Tekrardan Ctrl Alt Shift M veya Manage Sites diyorum. Bu arada sunucuyla etkileşim olduğu zaman uyarı veriyor. Tekrardan sunuculara geliyorum. Burada root dizinimi bölü diyorum. Www bölü diyorum. Ana dizindeki www anlamında kullanabiliriz veya bu şekilde de deneyebiliriz. Şimdi remote sunucuya tekrar bağlantı sağlayacağım. Değişiklik olduğu için buradan bağlantıyı sağladığım anda benim karşıma direkt bütün site dosyalarımın gelmesi lazım. Hosting dosyaları yerine site dosyalarının gelmesi gerekiyor. Bakalım o şekilde mi olacak? Evet, sunucuyu bekliyoruz şu anda. Buradaki işlem bant genişliğinize göre bu şekilde yavaş veya hızlı olabilmekte. Hata olursa da hata mesajı karşımıza gelecek. Bakalım. Şu anda www klasöründen bütün dosyalarımızı gördük. Evet, burası bizim uzak sunucumuz. Buradaki dosyaları almaya başlamak istiyorum. İlk olarak buradaki kısmı seçiyorum. Normal dosya seçer gibi Shift tuşuyla hepsini seçiyorum. Seçtikten sonra Get diyorum. Get dediğim anda bunların hepsi aşağı ok tuşunda gördüğünüz gibi download edilecek. Lokal sunucuma download edilecek. Bakın. Sunucuma gelirsem RC Eğitim TV klasöründe tek tek ortaya çıkmaya başlıyorlar. Bakın, sayıları teker teker artıyor. 18 Haziran 17, 19, 17, 18 bu şekilde en son erişim zamanı değiştirme zamanına göre karşımıza gelmekteler. İndeksten bir tane daha var dedi. Üzerine yazayım mı dedi. Evet diyorum. Buradaki indeks dosyamızı artık kaybedeceğiz. Şimdi bu ana dizindeki ilk dosyaları almış olduk.